Soracağım üç soruya doğru cevap verirseniz Dürümle'den beş yüz T L'lik kupon vereceğiz. iki bin yirmi beş iki bin yirmi altı UEFA Avrupa Ligi finali hangi şehir ve stadyumda oynanacaktır?
Vodafone Arena. Yani eski ismiyle.
Eski adıyla şu an Tüpraş. Şu an Chelsea'nin Transfermarkt'a göre en değerli oyuncusu kimdir?
Vallahi ya, yabancı ligleri hiç takip etmiyorum hocam uzun zamandır.
Bir isim söyleseniz.
Garnacho diyelim o zaman.
Maalesef yanlış cevap.
İstanbul.
İl olarak doğru. Peki hangi stadyum?
Beşiktaş.
Doğru, bravo.
Enzo Fernandez.
Maalesef Cole Palmer'dı.
Ee, İstanbul'da oynanacak. İnönü Stadı'nda oynanacak.
Tebrikler.
Palmer.
Tebrikler, yüz yirmi milyon euro. Şu an Şampiyonlar Ligi'nde birinci sırada hangi takım vardır?
Ee, Bayern Münih.
Bravo, tebrik ediyorum. Dürümle'den beş yüz T L'lik kupon kazandınız. Afiyet olsun.
Teşekkür ederim. Dürümle taraftar masasında da var.
Yani takımım olan Beşiktaş'ta, yani Tüpraş Stadı'nda oynanacak, İstanbul'da oynanacak.
Tebrikler.
Düşünüyorum. Şu an Cole Palmer var. Çok iyi ilerliyor. yüz yirmi yüz otuz milyon euro civarında olması lazım.
Tebrikler, doğru cevap.
Luis Diaz'ıyla, Olise'siyle çok iyi dolu düzgün ilerleyen bir Bayern Münih var.
Tebrik ediyorum. Dürümle'den beş yüz T L'lik kupon kazandınız. Afiyet olsun.
Dürümle taraftar masasında da var.
Bu çok kolay bir soru oldu. Ee, Beşiktaş Tüpraş Stadyumunda oynanacak.
Tebrikler.
En değerlisi Cole Palmer. Cole Palmer olabilir.
Tebrikler.
Şampiyonlar Ligi'nde birinci sırada Harry Kane'le Bayern Münih var.
Tebrikler, Dürümle'den beş yüz T L'lik kupon kazandın. Afiyet olsun.
Teşekkür ederim. Dürümle taraftar masasında da var.